Bölüm iki. Tanımlar. iki. Kavram tanımları. bir. Yabancı. Yabancı, Almanya Anayasa'nın yüz on altıncı maddesinin birinci fıkrasına göre Alman vatandaşı olmayan herkestir. iki. İş faaliyeti. İş faaliyeti, aşağıdaki üç durumu kapsar. Serbest meslek faaliyeti. Bağlı çalışma, işçi olarak çalışmak. Memur olarak görev yapmak. üç. Geçim güvencesi. Bir yabancının geçimi güvence altına alınmış sayılır eğer kamu yardımlarına başvurmadan geçimini sağlayabiliyorsa. Ancak aşağıdaki yardımlar kamu yardımı olarak sayılmaz ve geçim güvencesini etkilemez. Çocuk parası, Kindergeld. Çocuk ek ödeneği, Kinderzuschlag. Ebeveynlik ödeneği, Elterngeld. Eğitim desteği, BAföG ve benzeri burslar. Zorunlu sigorta sistemine dayalı sosyal yardımlar. Almanya'da oturuma izin verilmesini sağlamak için verilen bazı devlet yardımları. Yabancı bir kişi yasal sağlık sigortasına sahipse, yeterli sağlık sigortasına sahip olduğu kabul edilir. dört. Yeterli konut. Yeterli konut, Almanya'da sosyal konutlar için belirlenen asgari konut şartlarını karşılayan bir konuttur. Ancak, konut Alman vatandaşları için geçerli olan sağlık ve güvenlik standartlarını karşılamıyorsa yetersiz sayılır. iki yaşından küçük çocuklar konut hesaplamasına dahil edilmez. beş. Schengen Devletleri. Schengen Devletleri, aşağıdaki düzenlemelere tam olarak uyan ülkelerdir. bin dokuz yüz seksen beş Schengen Sözleşmesi, iki bin on altı Schengen Sınır Yönetmeliği, iki bin dokuz A B Vize Yönetmeliği. altı. Geçici koruma. Bu, Avrupa Birliği'nin iki bin bir elli beş sayılı yönergesine dayanan ve büyük mülteci akınlarında uygulanan geçici oturma hakkıdır. yedi. Uzun süreli oturma izni. Avrupa Birliği'nin iki bin üç yüz dokuz sayılı yönergesi kapsamında bir A B ülkesinde uzun süreli oturma izni verilmiş ve bu hakkı geri alınmamış olan kişidir. sekiz. Uzun süreli oturma izni A B. Bir A B ülkesi tarafından verilen uzun süreli oturma iznidir ve kişinin A B genelinde bazı haklara sahip olmasını sağlar. dokuz on iki. Almanca dil seviyeleri. Temel seviyede A bir, Almanca bilen, basit cümleleri anlar. Orta seviyede A iki, Almanca bilen, basit günlük konuşmaları yapabilir. B bir seviyesinde Almanca bilen, günlük iş ve eğitim hayatında yeterli dil becerisine sahiptir. B iki seviyesinde Almanca bilen, akıcı ve karmaşık konuları anlayabilir. C bir seviyesinde Almanca bilen, neredeyse anadil seviyesinde yetkin konuşabilir. on iki A. Kalifiye mesleki eğitim. En az iki yıl süren ve devlet tarafından tanınan bir mesleki eğitim sürecidir. on iki B. Kalifiye istihdam. Üniversite eğitimi veya mesleki eğitim gerektiren işler bu kategoriye girer. on iki C. Eğitim kurumları. Mesleki eğitim sağlayan iş yerleri.
Okullar, üniversiteler ve mesleki eğitim veren diğer kurumlar. on üç. Uluslararası koruma sahibi. Bu, Avrupa Birliği'nin iki bin dört seksen üç ve iki bin on bir doksan beş sayılı yönergeleri kapsamında, mülteci veya başka nedenlerle uluslararası korumaya ihtiyacı olan kişiler için kullanılan bir terimdir. on dört. Kaçma riski ve tutuklama. Eğer bir yabancı, A B içindeki iltica sürecinde bir ülkeden diğerine kaçmışsa veya süreci beklemeden başka bir ülkeye gitmişse, kaçma riski olduğu varsayılır ve tutuklama kararı verilebilir. Yasanın amacı ve örnekler. Bu yasa, göç ve iltica süreçlerinde temel tanımları belirleyerek kimlerin hangi statüye sahip olduğunu açıklar. Ayrıca, kalifiye iş gücü, eğitim, barınma, geçim güvenliği ve dil yeterliliği gibi konulara açıklık getirir. Örnekler. Örnek A, Türk vatandaşı Ahmet. Çalışma izni almak istiyor. Ahmet, Almanya'da çalışmak istiyor. Ancak yasanın üçüncü maddesi gereğince geçimini kamu yardımı almadan sağlaması ve sağlık sigortası olması gerekiyor. Ayrıca, iş bulduğu pozisyonun kalifiye iş, on iki B maddesi, olması gerekebilir. Örnek B, Suriyeli Meryem mülteci statüsüne başvuruyor. Meryem, Suriye'deki savaştan kaçarak Almanya'ya geldi. on üçüncü madde gereğince uluslararası koruma talep edebilir. Eğer durumu Avrupa Birliği'nin belirlediği mülteci kriterlerine uyuyorsa, iltica hakkı alabilir. Örnek C, Polonyalı Piotr A B vatandaşı ve serbest çalışıyor. Piotr, bir Polonya vatandaşıdır ve Almanya'da serbest çalışmak istiyor. A B vatandaşları serbest dolaşım hakkına sahip olduğundan bu yasa Piotr'a uygulanmaz. Ancak geçimini kamu yardımı almadan sağlayabilmesi gerekir. Bu yasa, yabancıların Almanya'daki statüsünü belirleyen önemli kuralları kapsar ve özellikle çalışma, eğitim, entegrasyon ve iltica süreçlerini açıklığa kavuşturur.